Hepinize yine şimdiden merhabalar arkadaşlar. Niye yine diyorum? Çünkü az önce 41 dakikalık bir DLS videosuyla karşınıza çıktık ve videomuz şu an yayında. Yani ben bu videoyu çekerken video artık YouTube'da oluyor ve YouTube'da yüklenmiş durumda şu an. Evet, teknik direktörsüz bir rakibe karşı oynayacağız ama en önemli ve en değişiğini size söyleyeyim. Atsız FC takımının da Fantezi Ligi'nde teknik direktörsüz takımlara yenildik ve gerçekten niye anlamadım. Ve buradaki gidişatımız da aslında iyi bir gidişat değil. Ve bu gidişata son vermek için Deliler takım bakalım menajersiz takıma karşı oynayacak. Çok risk aldık. 4-5-1 ile çıkıyoruz. Biz 4-3-1 ile çıkıyoruz. İstifa ederken 4-5-1 ile kalmış. Evet, Pelister sarı kart yedi bu sırada. Evet, Johnson çok uzaklardan şansını deneyecek. Fantezi Ligi'nin kariyerde derken Fantezi Ligi'nde yine Johnson'la öne geçtiler. Johnson touch foul. Oo, hep gerçekten çok kötü oluyor bizim için. Touch foul'da sakatlandı. Birçok oyuncumuz sakatlandı. Yani buradan da istifa etmeyi düşünüyorum. Atsız FC'den istifa ettim ama bakalım ne olacak. Boateng'le giriyoruz. Boateng. Maça kötü başladık. Deliler takımının adını boşuna Deliler koymadık ama baktığımızda Deliler takımı deli gibi hareketler yapmıyor. Luis Alberto kusursuz bir orta açtı. Joao Felix topa doğru yükselecek. Joao Felix, Felix. Bakalım gol müziğini çaldıracak mı? Joao Felix bugün gol atacak mı? O da santrafor bölgemizde Joao Felix. Varkot tarafından güzel bir pas. Pelister ceza sahasının köşesinden kaleye yokladı. Pelister, Pelister. Direklerin efendisi diyor spiker bana. Lindelöf müthiş bir oyun oynadı ve Tavares ve gol topu ağlara giden bir gol olacak. Ve 2-0 yenilgi derken onlar golü atmadı. Kalecimiz harika işler çıkarmış. Camavinga dese teslim orta ile Pelister oyuncusunu pozisyona sokuyor. En azından ilk yarı bitmeden bir gol atmak ve gol! Gol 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 gol, harika bir gol. Pelister harika bir kafa golü atıyor ve Deliler gol müziği geliyor. Deliler gol müziğinde Pelister oynuyor. Pelister'ın harika golü. Deliler 1-0 öne geçiyor. Delilerin golü. Yusuf El Savedey takımına karşı 18 yaşındaki Pelister, Pelister, Pelister. Ve ikinci yarıya gireceğiz biraz sonra. Onlar bir pozisyon yakaladı ama bu pozisyondan yararlanamadı. Takımlar adına Johnson bugün çok sinirliyim. Bu Johnson'a ikide bir bize pozisyon veriyor. Pardon, pozisyon yapıyor. Ve Johnson'la Tavares onlar da çok etkili.
Hemen şimdi ikinci yarıya geçeceğiz. Maçın ikinci yarısına başlıyoruz. Bakalım ikinci yarısında ne olacak? Bu arada bu maçtan sonra da Çin Ligi'ne gideceğiz ve Tianjin Teda ile Beijing Guoan'da Soğan yedek takımla çıktık ve 3-3-2-2 taktiğiyle oynuyoruz ve çeyrek final karşılaşması olacak bizim için. Onun ardından ekip savaşı var. Ekip savaşındaki karşılaşmaları da sizlere göstermek istiyorum ve skorun kaç kaç olduğunu da orada öğreneceksiniz. Ve ikinci yarı başladı. Bakalım Deliler takımı deli gibi bu maçı çevirmeye çalışacak mı? Ve dakika 55. Pallister topu yumuşattı. Szoboszlai alıyor. Göğsünü yumuşattı. Voley vuracak gibi. Szoboszlai uzaktan iyi vuruyor. Szoboszlai ve gol! Szoboszlai. Aa, Szoboszlai değil. Pallister gol atıyor. Pallister gol atıyor. Çok pardon diyor spiker. Pallister gol atıyor ve galibiyet golünün müziği geliyor. Pallister yine deli müziğinde hemen oynamaya başlıyor. Pallister genç yıldız. İkinci golünü atıyor ve Deliler takımı burada da öne geçmeyi başarıyor. Evet, Szoboszlai frikik noktasında. Bakalım Szoboszlai'nin frikikleri gerçekte de iyi, oyunlarda da iyi. Szoboszlai geldi. Szoboszlai bu sefer gerçekten yanılmadık. Szoboszlai harikasın, harikasın Szoboszlai. Harikasın Szoboszlai. Yine tekrar gol müziğini çaldırıyor Szoboszlai. Harika bir gole imza attı. Frikikten harika bir gol attı ve top ağlara gitti. Ve kafasını sallamaya başladı deli gibi. Şu an taraftarlara selamını veriyor ve Deliler takımı 3-1 öne geçiyor. Ve galibiyet gollerini de Pallister, Pallister, Szoboszlai atıyor. Hızlı hücum, Pallister uzak köşeye vuracak gibi. Pallister'la geliyoruz. Pallister, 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 Pallister bugün hat-trick yapacak mı dedik ama kaleci onu engelledi. Dakika 68, Ferdi oyuna giriyor. Giuliano onlardan çıktı. Boateng herkes tarafından ıskalanan mükemmel bir orta yaptı. Bir saniye. Pallister rövaşataya kalkıyor. Pallister, Pallister. Antrenmanların gelişimiyle gelen bir oyuncu. Yedeklerden gelen bir oyuncu Pallister bugün gerçekten harika işler yapıyor ama transfer listesinde olmasına rağmen Pallister ciddi olamazsın dedi. İkinci sarı kartı aldı bu arada, kırmızı yedik. 10 kişiyle mücadele ediyoruz. Joao Felix'e geldik. Joao Felix. Pallister belki de hat-trick yapacaktı ama 4-4 4. hakeme sert bir şekilde sertçe ne yazıyor? Sertçe temasta bulunmak çok da doğru. Pallister'da büyük bir ceza alabilir eğer satılmazsa. Bu bizim için bir tehlike olabilir. Luis Alberto Sanz oyuncusuna bırakıyor ama galiba takımın gol atmaya niyeti yok ama her maç niye gol yiyoruz? Ben onu anlamadım. Evet. Deliler takımıyla 3-1'lik harika bir maç çıkardık ve şimdi Çin Ligi'ne gidiyoruz.
Ve ÇİN LİGİ'NDE harika bir maç olacak. Beijing Sinovac Guoan takımı Tianjin Teda takımımıza karşı lideriz. Liderlik koltuğuna oturuyoruz. Bugün de yarın da Şangay'la maçımız var. Pardon, bugün olması lazım. Şangay maçımız var ve Şangay'a karşı bakalım neler oynayacağız. Şangay'ın da kadro değerinde en üst sıralarda olduğu bir takım ve hedefi de bir. Onlara karşı nasıl oynayacağız ama ilk önce çeyrek final maçımıza bakalım ve sonra da oradaki taktikleri yormaya devam ederiz. Alvarez de geldiler. Alvarez kaçırdı. Evet, kupada çok bir iddiamız yok aslında. Yedeklerle çıktık, yani çoğu oyuncumuz yedek. Coutinho ile fabrikası mecburiyetten oynatıyoruz. Zaten Branchuk'u oynatmayacağım için oynattım ve pozisyonda bulduk. Gerçekten bugün en azından Coutinho veya Fabregas'tan bir beklentim var. Bu iki oyuncudan bir tanesi iyi bir şekilde oynarsa, hatta Smolov'dan da. Smolov da bizim ikinci yedek santraforumuz, hamle santraforumuz ama şu ana kadar iki maçta iki golü var. Gerçekten bu maçta da ondan iyi şeyler bekliyorum. En azından kupada da devam etmek bizim için çok iyi olabilir. Çünkü kupada çok da güçlü rakipler yok ama şu an çok şut çekiyorlar kalemize. N'Koulou ceza sahasından Smolov'a aktardı. Smolov, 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 Rus forvet, Smolov, santrafor. Uzak dibinden dışarı çıkarttı topu ve dakikalar hızla ilerledi ve 45 dakika 0-0 Beijing Sinovac Guoan ve Tianjin Teda takımı 0-0 şu an ilerliyoruz. Belki de uzatmalara gidecek bir maç olacak. Onu da bilmiyoruz. Ve devre arasından sonra başladık. Busquets iyi görünmüyor ve talihsizlik bir sakatlık yaşadı. Beyin sarsıntısı ama herhalde bir hafta sonra oynayabilir. Lingard onun yerine girdi. Lingard daha tehlikeli ama orta saha bölgesine girdi sanırım. Alvarez niye Lingard oynamadı? Herhalde lige biraz o da lige galiba önermiş olabilir ama onun da oyuncularının ciddi oyuncular olduğunu söyleyebiliriz. Smolov free kick kullanmak için doğru adam, kaleye vuracak. Smolov geliyor. Smolov, Smolov ve gol! Smolov, Smolov, Smolov. Free kick'ten attı. Rus forvet free kick'ten atıyor ve bizi galibiyet golünü getiriyor. Bakalım VAR'a gidemez herhalde. Evet, VAR'a gitmedi ama Ocampos'la onlar da geliyor şimdi 2 dakika sonra, bakalım onlar da beraberlik golünü mü atacak? Ocampos. Ocampos gol atamadı. Direkten döndü ve dakika 62'den Kor kesinlikle sarı kart, doğru karar dedi. Akmedov tarafından mükemmel bir pas. Diatta kaleciyle karşı karşıya. Akmedov'un 4 asisti var. 5. asisti mi geliyor? Akmedov'un asisti, Diatta'nın golü. İki oyuncunun harika işlevi derken VAR'a gidecek. VAR kontrolü şu an var. Evet, gol onaylandı. Gol onaylandı. Diatta açık şekilde golü yazdı diyor ve Diatta da kaldırıyor bizi ayağa ve golü bizi sevindiriyor Diatta'nın. Rançuk ortayı biraz uzağa gönderdi ama Coutinho kafayı vuracak. Ben bu kadar böyle iyi bir sonuç beklemiyordum aslında.
Yenileceğimi veya uzatmalarda kaybedeceğim veya kazanacağım bir maç olabilir diye düşündüm. Aslında Beijing Sinovac Guoan'ı ligde de yendik. Ama tabii ki kadromuz kötüydü derken ondan bir pozisyon geldi. Onlar da yani az buz gelmiyorlar. Yine Edinson Cavani Mavani yapıştırıyorlar Allah gerçekten forvetlerimiz 77 ve 76'lık galiba sanırım. Evet, Ocampos topu önünde buldu ve yapıştırdı. Son dakikalarda baskı yedik. Ocampos'a geldiler. Ocampos çok normal. Zaten oyuncuların 70'lik oyuncular bu dakikalarda yorulabiliyor ve son düdük geldi. Tianjin Teda takımı olarak 2-1 önde bitirdik. Smolov frikikte iş yaptı. Sopi galiba biz görevleri ayarlamamışız, bundan olmuş. Ve baktığımızda da Tianjin Teda ve Şangay takımı şu an liderlik koltuğunda. Harika bir mücadele görüyorsunuz. Tianjin Teda takımı olarak 11 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet almışız. Onlar da 3 beraberlik, 1 mağlubiyet almış. Şangay takımı 32 puanla takip ediyor. Ligde en çok gol atan takım biziz. En az gol yiyen takım biziz. Ve bu konuda da averaj bakımından da avantajlıyız. Ama hangi bir şekilde taktikte oynayacağız bunu hiçbir şekilde bilmiyoruz. Taktikler olarak düşüneceğiz, tartışacağız ve burada iddiamızı sürdürmeye devam edeceğiz. Tianjin Teda o takımı olarak ve kadro değerlerinde de böylelikle 150 milyonuz. 150 milyonumuzla, evet biraz da 33 milyonluk paramızla oyuncular alıp artık ligimize yöneleceğiz. Evet, şimdi ekip savaşlarının maçına bakacağız. Bakalım oradan da sonuçlar almışız. Evet, evimizde oynayacağımız bir maç. Sao Paulo'da olan bir maç. Bakalım lig karşılaşmalarında 3. hafta karşılaşmalarında hepimiz yenmiştik rakibimizi ve 30'a 12'lik bir üstünlük sağlamıştık. Bugün de Palmeiras'ı yenmek istiyorum. Bir galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyeti var. Bu arada kaleye çok uzak bir mesafe Marlos şansını deneyecek. Marlos'a geldiler. Palmeiras maça hızlı başladılar. Biz de 3-3-2-2 galiba oynuyoruz bu maçta. 4-4-3 ve paslı oyunda bir rakibe yenildiğimiz için tekrar artık onu uygulamayacağım gibi gözüküyor veya kanatları kullan oynar mıyım bunu yenilirsem, ama bunu yenilmemem lazım ve şu an pozisyonla geliyoruz. Götze ve Gomez harika bir oyun ortaya koydu ama buradan da bir sonuç çıkmadı. Igor Gomez harika işler çıkarmış kalecileri. Hudson da bir topu ileri yolladı. Ings gelişine voley vuracak bizim sevdiğimiz santraforumuz Ings. Bugün de artık Hudson Obi'yi de santrafor bölgesinde oynatacağız, oynatıyoruz mecburen. Başka bir forvetimiz yok. Yani Pablo var. Pablo'yu oynatabilir miydik? Gücü de çok azdı. Onun için bunu tercih ettik. Sissoko ile geliyorlar. Bu arada en çok net pozisyonlar onlar yakalıyor. Onlar daha çok şu an topla oynama şansını elde etmiş durumda.
Ve direkten döndü ve direği görmeyi de nefret ediyorum diyor. Spiker ve ilk yarının sonucu Sao Paulo 0, Palmeiras 0. Bizim için beraberlik bile iyi. Ama şu an tabi galibiyet almak yine de iyi, önemli olabilir. Ekip maçlarında Hudson Obi harika bir şekilde topu kazandı. Ings için şut şansı. Ings geliyor. İngiliz forvetimiz Ings'e geldik. Ings burada kendini gösteremedi. Kaleci Ings oyuncusunu engelledi. Dakika 61. Sakın çocuklar. Bastoni kontrol edemedi. Şimdi topunu kontrolü onlarda. Sakın yemeyin, yemeyin golü, yemeyin golü derken Bastoni, İtalyan stoper, bir de stoper attı. Sissoko'nun asisti. Evet, yüksek pasın altında Ings hücumun yönünü kanada çeviriyor. Anında cevap geliyor Ings'ten. Ings, Ings, Ings. Yapma be, yapma be. Yapmayın çocuklar. Evet, 1-0 öndeyiz. Hudson Obi. Hudson Obi'ye kırmızı kart verdi. Rakip menajere saldırmaktan. Hakem bu arada yeşil. Hakem yeşil olmasına rağmen biz çok agresif oynadık. Ne yapalım? Adamlar yani dikkatli oynuyor. Bizim yapacak bir şeyimiz yok ki. Bizim normalde bu maçı almamız lazım. Adamlar yeşil hakeme dikkatli oynuyorlarsa bizim de çok agresif olarak bu maçta çok pozisyon bulmamız lazım. Ama biz bunun şu an etkisini bile görmedik. Gerçekten çok yani burada adaletsizlik var diye düşünüyorum ben. Çünkü anlamadım niye kırmızı yani. Evet, İngiliz'e de sarı kart verdi. Evvela bizim forvetlerimiz gol atmasın diye onları sarı kartlıyor, cezalandırıyor. Anlamadım. Evet, Daniel Alves çıktı. Daniel Alves de bugün hiçbir katkısı yok. Nasıl defansla iletişim hatası? Onu anlamadım. Sissoko galiba 2-0 olacak. Sissoko atamadı. Evet, son dakikalarda en azından bir gol bile bulsak bizim için çok önemli olacak. Ama 89'da tekrar pozisyon veriyoruz rakibimize. Evet, burada gerçekten rakibimize yenildik. Zaten belli olmayan bir şeydi aslında ama işte forvetlerin evet gelişme ihtiyacı. Ne gelişme ihtiyacı var? Hudson Obi'yi kırmızı kartla içeri gönderdi. Ve baktığınızda da 3-3-2-2 taktiğiyle kötü durumdayız. Hudson Obi'ye avukatın cezası 6. Videoda niye sustum gerçekten? Bunlar kafayı yemiş olabilir. Hudson Obi'ye 6 maç ceza vermişler zaten. Zaten bu oyuncu 6 maç sonra zaten 5, 6, 7, 8, 9, 10. O zaman bu o adam sezonu kapattı. Yani bizim aldığımız bu klas transfer, klas oyuncu, kaliteli oyuncu şu an kırmızı kart yediği için artık yok. Yani bu kadar da saçmalamayın ya. Yani gerçekten burada saçmalamışlar gerçekten. Biz de yani ekip savaşlarında hiç iyi gitmiyoruz. Önceki ekip savaşları gibi. Yani yarı yarıya iki mağlubiyet iki galibiyet, bu benim için çok kötü bir şey. Yani olabilir bir şey değil. Evet, videonun daha sonuna geldik. Hepinize görüşürüz. Bay bay.